Ermeç içeri doğru rakipten sekti Umut Sönmez ama Ermeç'in ısrarı devam ediyor. Mücadele devam ediyor. Ömer Faruk Ermeç ceza içerisine girdi. Arka tarafa doğru attı Bahadır Taşdelen. Bahadır iki Bayburtlu geldi karşısına. Bahadır topun üstüne bastı, ardından Selim Asal tehlikeyi çıkarttı o noktada. Ömer Faruk Ermeç indirdi. Ömer Faruk Ermeç ceza içerisinde. Umut Sönmez ortasını yaptı. Arka tarafa doğru vuruş, dışarı gidiyor. Niyazi Batuhan Salman. Ömer Faruk Ermeç, Umut Sönmez. Bahadır da hareketlendi şimdi. Umut Sönmez, Bahadır Taşdelen'e doğru. Bahadır Taşdelen açı daraldı mı? Orta yaptı. Ceza içerisine doğru Yunus Emre Kırdal. Yunus Emre Kırdal, Niyazi Batuhan Salman net gol pozisyonu kaçırdı. Çok yavaş bir vuruş, Yunus Emre Kırdal topu çeliyor. 17. dakika. Emir Özsoy ortasını yaptı. Kafa savunmadan döndü, hayır diyor. Penaltı beklentisi var, hayır diyor. Meç, Umut Sönmez. Bahadır da hareketlendi şimdi. Umut Sönmez, Bahadır Taşdelen'e doğru. Bahadır Taşdelen açı daraldı mı? Orta yaptı. Ceza içerisine doğru Yunus Emre Kırdal. Orta. Vuruş bana gidiyor. Orta dedim gol oldu. Orta dedim gol oldu. Müthiş bir gol. Emir Özsoy. Orhan. Yunus Emre çıktı. Top boşta kaldı. Ardından ikinci pozisyon, top ağlara gitti. Bahadır Taşdelen. Bahadır attı, 2-0 oldu. 45+5 oynanırken İnegölspor'a atlıyor. Bayburtlu oyuncuların tepkisi var ama karar değişmeyecek. Golü verdi. Bayburt atağa başladı şimdi. Orta geldi. Ethem karşıladı. Niyazi. Faul. Medeni bıraktı. Ethem. Bu arada Mustafa Yiğit yerde. Bahadır. Ömer Faruk Ermeç, bayrak kalktı. Ömer Faruk sakladı kendini. Ömer Faruk. Ömer Faruk çıkarttı. Niyazi Batuhan Salman vurdu. Dışarı attı. Net pozisyon, net. Bundan ötesi yok. Niyazi Batuhan Salman çerçevenin üstüne topu atıyor. Emir Özsoy topun başında. Orta geldi. Ters bir vuruş. Kaleci top ağlara gidiyor. 3 oldu.
Ethem Ercan savunmadan geldi, çaktı kafayı, attı golü. İnegölspor 3, Bayburt Özel İdare 0 oldu. Güzel hareketler. Hüseyin'den top kaybetti. Taç. Taylan. Taylan Özgün faul. Orta geldi. Yerden bir dokunuş daha, korner. Niyazi Batuhan Salman vurdu. Arkasında Cumhur vardı. Orta vuruş. Top yüksek kazandı. Yunus Emre. Karambol oluştu. Niyazi vurdu. Çizgide çıkarttılar. Çizgide çıkarttılar. Niyazi Batuhan bugün öne çıkan isimdi. 3 net pozisyon. Daha doğrusu 3 gollük pozisyondan sonuç alamadı. Emeği geçen arkadaşlarım adına esenlikler diliyorum. Hoşça kalın.